Merhaba arkadaşlar. Bugün e, birinci dönemin ilk konularından itibaren tekrara başlıyoruz. Yani bir çarpanlar ve katlar konusundan başlayacağız. Bir doğal sayının çarpanlarını yani bölenlerinden başlayalım arkadaşlar. Şimdi her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu doğal sayılara o sayının çarpanı denir. Aynı zamanda böleni de denir arkadaşlar. Şimdi ne demek istedi? Her doğal sayı iki tane sayının çarpımı şeklinde yazılabilir değil mi? Yani bakın yirmi dört sayısının çarpanlarını bölenlerini yani bulalım demiş. Şimdi neyle neyi çarparsam yirmi dört olur diye bakacağız. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Şimdi arkadaşlar bakın bununla bunu da çarptığımda yirmi dört oluyor. iki ile on iki ile çarptığımda yirmi dört oluyor. Yani bu iki sayı çarpıldığında yirmi dördü verdi mi? Evet. Bakın şu şekilde yazarsanız daha kolay bir şekilde anlaşılır. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört. Yani bunlar yirmi dört sayısının çarpanları, aynı zamanda bölenleri de anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. otuz beş sayısının çarpanlarını bulalım demiş. Bakın bir çarpı otuz beş otuz beştir. beş çarpı yedi otuz beştir. Peki başka var mı? Yok. Yazalım şu şekilde. bir, beş, yedi ve otuz beş, otuz beş sayısının çarpanlarıdır arkadaşlar. Gelelim yirmi yedi sayısının çarpanlarını bulmaya. bir çarpı yirmi yedi yirmi yedidir. Başka üç çarpı dokuz yirmi yedidir. Başka var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Yani şöyle yazalım. bir, üç, dokuz ve yirmi yedi sayıları yirmi yedi sayısının çarpanları. Aynı zamanda yirmi yedi sayısını tam bölen sayılar yani bölenleri de anlamına gelir. kırk sayısının pozitif bölenlerini bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar bakın yine aynı şekilde bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, dört çarpı on, beş çarpı sekiz yani bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi ve kırk. kırk sayısının pozitif bölenleri. Şimdi neden pozitif bölenleri dedim burada? Arkadaşlar bazı sorularda der ki bize kırk sayısının mesela bölenleri kaç tanedir? Kaç tane böleni vardır? Şimdi bizim bu bulduklarımızın hepsi pozitif bölen değil mi? Ama bu sayıyı negatif bir sayıya da bölemez miyiz? Evet, bölebiliriz. O yüzden e, negatif sayılara da böldüğümüz zaman bunların negatif olanları da negatif bölenleridir. Yani kaç tane tam böleni vardır dediği zaman bunların negatif olanlarını da alacağız. Ama pozitif bölen sayısını bulun dediği zamansa sadece pozitif olanları bulacağız arkadaşlar. Bir doğal sayının katları demiş. Şimdi aynı şekilde gayet kolay bir konu. Bir doğal sayıya tam bölünen sayıların tümüne o doğal sayının katları denir. Mesela bakın dördün katları. dördün bir katı, iki katı, üç katı, dört katı, beş katı diye bu şekilde gidiyor arkadaşlar. yedinin katlarına bakalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş yani yedinin bütün katlarını yazabiliriz.
Geldik asal sayılara. Asal sayılar ne demekmiş arkadaşlar? Bir ve kendisinden başka ortak böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Bakın arkadaşlar, birden büyük olacak. Yani bir asal sayı değildir. En küçük asal sayımız ikidir ve ikiden başka çift asal sayı yoktur. Arkadaşlar sadece iki bizim çift olan asal sayımızdır. Bunun haricinde çift olan asal sayımız yoktur ve en küçük asal sayımız ikidir. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç şeklinde asal sayılarımız gider. yüze kadar olan bütün asal sayıları ezberlemenizde fayda var arkadaşlar. Geldik aralarında asal sayılara. Şimdi aralarında asal sayılar ne demek? Birden başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir. Aralarında asal olan sayılar ayrı ayrı asal olmak zorunda değildir. Şimdi arkadaşlar aralarında asallık farklı, asal olmak farklı. Yani bakın sekiz ve on beş ayrı ayrı asal sayı değiller değil mi? sekiz de asal değil, on beş de değil. Ama sekiz ile on beşin ortak bir çarpanı var mı? Yok. Yani o zaman sekiz ve on beş aralarında asaldır. kırk dokuz ve otuz altı ikisi de asal sayı değil ama kırk dokuz ve otuz altının ortak bölenleri olmadığı için bunlar aralarında asaldır. Başka bir yıldız. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Bakın dört ile beş ardışık değil mi? on bir, on iki ard arda gelen aralarında asal. yirmi ve yirmi bir. Her zaman arkadaşlar ardışık sayılar aralarında asaldır. Şimdi geldik bakalım. Sayıların asal çarpanlarına ayrılması. Bir doğal sayıyı asal sayıların çarpımı şeklinde yazmaya asal çarpanlarına ayırma denir. Şimdi arkadaşlar bunun e, yöntemleri var. Asal çarpan algoritmasıyla başlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? kırk sekiz sayısını vermiş. Bakın. Algoritma çizgimizi burada belirtmiş. Ne yapacağız? Bölünebileceği en küçük asal sayıdan başlayacağız. iki ile bölünebilir değil mi en küçük kırk sekiz? ikiye böldüm. yirmi dört. yirmi dört hala ikiye bölünür. yirmi dördü ikiye böldüm. on iki. on iki hala ikiye bölünebilir. altı ve altı hala ikiye bölünebilir. üç. Şimdi üç başka asal sayıya bölünür mü? Hayır, sadece kendisine bölünür. bir. Yani bakın şurası asal çarpanları değil mi? Bakın iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç. Kaç tane iki var? dört tane. iki üzeri dört çarpı üç şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde geldik. elliyi asal çarpanlarına ayıralım. Yine en küçük ikiye bölünür.
Devam ediyorum. elliyi ikiye böldüm. yirmi beş. yirmi beş ikiye bölünür mü? Hayır. üçe bölünür mü? Hayır. Kime bölünür? beşe bölünür. yirmi beşi beşe bölersem beş. beş şimdi sadece kime bölünür? beşe bölünür. bir. iki çarpı beş çarpı beş. Yani iki çarpı beşin karesi şeklinde yazılabilirmiş. Geldik yüz yirmiye. Bunların hepsi çift sayı olarak verilmiş. Yine iki ile başlarız. altmış, ikiye böldüm. otuz, ikiye böldüm. on beş. Peki on beş artık ikiye bölünür mü? Hayır. üçe geçiyorum. Evet, on beş üçe bölünür beş. beş artık üçe bölünmeyeceği için ve asal zaten beş. Sadece beşe bölünür bir. Bakın bir, iki, üç tane iki, yani ikinin küpü çarpı bir tane üç, bir tane de beş olduğu için şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Geldik altmışı asal çarpanlarına ayırmaya. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş. on beş artık bölünmüyordu değil mi ikiye? üçe bölüyorum beş, artık beşi beşe bölüyorum bir. Bakın iki tane iki, yani ikinin karesi çarpı üç çarpı beş şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Ee, adından da anlaşılacağı gibi hani ağaca benzediği için bu şekilde adlandırıldı. iki çarpı yirmi dört kırk sekizi verdi mi? Evet. iki artık bir asal sayı mı? Evet, bunu bırakıyorum. Şimdi yirmi dördü de asal çarpanlarına ayıralım. iki çarpı on iki değil mi? Bakın iki asal ama on iki hala asal değil. Şimdi on ikiyi yapıyorum. iki çarpı altı şeklinde yazabilir miyim? Evet. altıyı da iki çarpı üç şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Bu şekilde de gösterebiliriz. Geldik otuz dokuz sayısına. otuz dokuz iki ile çarpılır mı? Hayır. Bunda en küçük üç çarpı on üç diyebilirim. Peki başka var mı? üç ve on üçten başka bunun çarpanı yok değil mi? Ve üç ve on üç de asal olduğu için bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Daha ilerlemiyor. Devam edelim örneklerimizle. Şimdi demiş ki bize doksan yedinin kaç farklı asal çarpanı vardır demiş. Arkadaşlar doksan yedi zaten bir asal sayı değil mi? Yani bir çarpı doksan yedi doksan yedidir değil mi? O yüzden doksan yedinin sadece asal çarpanı doksan yedidir. Yani bir tane asal çarpanı vardır. Peki bir asal mıydı? Hayır. O yüzden sadece doksan yedi olduğu için bir tane asal çarpanı vardır deriz. Geldik ikinci sorumuza. A ve B doğal sayılar demiş. iki A eksi bir ve dört B artı iki aralarında asal sayılardır diyor arkadaşlar. Bakın bu tarz soruları nasıl yapacağız? Şimdi iki A eksi bir bölü dört B artı iki eşittir yirmi iki bölü yirmi sekiz demiş. Şimdi arkadaşlar aralarında asal dediği için bunların mutlaka en sade hallerini bulmanız lazım. Yani yirmi iki ile yirmi sekizi sadeleştirelim. İkisi de ikiye bölünür. Yani iki A eksi bir bölü dört B artı iki on bir bölü on dörde mi eşit oldu? Şimdi buradan iki a eksi bir on bire eşit olur. dört b artı iki de on dörde eşit olur. Yazalım. iki a eksi bir eşittir on bire. dört b artı iki de on dörde eşit oldu arkadaşlar. Eksi biri karşıya atarsam iki a eşittir on birin yanına bir artı olarak geçince on iki olur değil mi? iki tane a on iki ise bir tane a'yı hemen şu şekilde pratik olarak yazıyorum. A altıymış. Geldik b'yi bulmaya. dört b artı iki on dört ise yine ikiyi karşıya atarsam dört b eşittir on dört eksi ikiden on iki olur değil mi? dört tane b on iki ise bir tane b üç olurmuş. Şimdi a altı idi yazdık. B kaç? üç. altı ile üçün toplamında ne yapar arkadaşlar? dokuz yaptı. Bu şekilde çözüyorsunuz. Gelelim diğer sorularımıza. Şimdi çarpan ağacı şeklinde vermiş örneğimizi A, B ve C'yi bulacağız arkadaşlar. Şuradan en alttan başlayalım. üç çarpı yedi yirmi bir değil mi? üç çarpı yirmi bir altmış üç. iki çarpı altmış üç ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi altı yapar. Geldik diğer sorumuza. X, Y, Z birer doğal sayı demiş. bin iki yüz sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde vermiş arkadaşlar. Ve bize X, Y ve Z'nin toplamını soruyor. Şimdi bin iki yüzü asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük. altı yüz, ikiye böldük. üç yüz, ikiye böldük. yüz elli, ikiye böldük. yetmiş beş. yetmiş beş ikiye bölünmez ama üçe bölünür. yirmi beş, yirmi beş artık sadece beşe bölünür. beş ve beş beşe bölündü bir. Bakın kaç tane iki var? dört tane. Yani bin iki yüz sayısını iki üzeri dört çarpı kaç tane üç var? bir tane çarpı iki tane beş olduğu için beş üzeri iki şeklinde yazabilirim. Şimdi burada x dörde eşitmiş. Y bire eşit. Z de ikiye eşit. X artı Y artı Z diyor arkadaşlar. Bunların toplamı da dört artı bir beş artı iki de yedi olurmuş.